7 Mart 2023 tarihinde devre analizi 2 dersimizde karmaşık sayılarda iki bilinmeyenli denklem haline getirmiştik sorumuzu. Sorumuz şu hale gelmişti. Ben şimdi burada bu sorumuzu hesap makinesiyle nasıl yapacağız onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere en son I2'yi bu hale getirdik. Karmaşık sayılarda böyle bir işlem karşımıza çıktığı zaman pay ve paydayı paydanın eşleniği ile çarpacağız. Şu şekilde. Bunu da yazdığımız zaman şu karşımıza çıkacak. Paydanın eşleniği 26 eksi J13. Bunu her iki tarafla pay ve paydayla çarptık ve buraya yazdık. Şimdi bu kısımdan itibaren ben bunu hesap makinesiyle yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hesap makinesinde ilk önce mod kısmından kompleks sayıyı 2 yazıyor. 2'yi seçiyorum ve kompleks bölümünü seçmiş oluyorum. Şimdi şu kısmı sırayla yapacağım. Parantez açtım. 27 artı 16 i. Arkadaşlar burada bunu 16i şeklinde yazıyoruz hesap makinesinde. Parantezi kapattık. Çarpı çarpı parantez açtık. 26 eksi 13 i dedik. Parantezi kapatıyoruz. Eşittire bastık. 910 artı 65 i. Arkadaşlar 910 artı 65 i, bunu şuraya yazdık. Şimdi paydayı hesap edelim. Parantez açtık. 26 artı 13 i parantezi kapattık. Çarpı tekrar parantez 26 eksi 13 i parantezi kapatıyoruz. Eşittir dediğimiz zaman 845. Bizim paydamızda 845 çıkıyor. Şimdi bunu tekrar hesap makinesinde bölelim. Parantez açtım. 910 artı 65i parantezi kapattım. Bölü 845 eşittir. Bu şekilde bir sayı karşımıza çıktı.
Arkadaşlar bu tür işlemlerde böyle bir şey karşımıza çıktığı zaman karmaşık sayılarda bunu 910 bölü 845 artı 65 bölü 845 olarak işlem yapacağız hesap makinesinde. 910 bölü 845 eşittir. Böyle yapalım. 910 bölü 845 1.07 artı 65 bölü 0.07 diyorum. Özür dilerim. 65 bölü 845 diyeceğim. Bu da 0.07. Bunu da arkadaşlar, bu da bizim imajiner kısmımız bu şekilde çıkıyor. Yani I2'miz eşittir 1.07 artı J 0.07 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunu da denklemde yerine yazmamız gerekiyor. Şuradaki denklemde arkadaşlar yerine yazacağız. Evet, denklemimiz şu şekildeydi. 13 eksi J14 I1 artı eksi 12 artı J16 çarpı I2 idi. Burada arkadaşlar I2 yerine 1.07 artı 0.07 J yazarak işlemimize devam ediyoruz. Şu kısmı arkadaşlar çarpıp şuraya yazacağız. Hesap makinesinde hemen bakalım. Parantez açtık. Eksi 12 artı 16 i silelim. Parantezi kapattık. Çarpı 1.07 artı 0.07 i parantezi kapattık. Enter diyoruz. Eksi 13.96 artı 28 J olarak karşımıza çıktı. Hemen arkasından bunu da arkadaşlar 13 eksi J14 ile topluyoruz şurada. Hemen buradayken arkadaşlar artıya basıyorum. Artı parantez açtım. 13 eksi 14 i parantezi kapattım. Enter diyorum. Sonucumuz Eksi 0.96 artı 2.28 i olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da faz açısı olarak yazacak olursak arkadaşlar onu da şu şekilde hemen gösteriyorum. Shift'e basıyoruz. Komplekse basıyoruz. Buradan da 3'ü seçiyoruz arkadaşlar. Şurada 3, 3'e bastığımız zaman Enter diyorum. 2.47 Y 112 olarak karşımıza çıkıyor. Buradan bu eşitlik kaça eşitti? 150'ye eşitti. Şimdi buradan I1'i artık çekebiliriz. Tekrar hesap makinemizi alalım. Böyle ekranda gözükecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Artık I1 eşittir ne olacak? 150 bölü eksi 13.96 artı 16.28 I olacak. Hemen arkadaşlar 150 bölü parantez açtım. Eksi 13.96 artı 16.28 i. Parantezi kapatıyorum. Burada parantez açtım mı kontrol edeyim. Evet, açmışım. Eşittir dediğim zaman 150 bölü, bir işlemde bir hata yaptım arkadaşlar. Tekrar alıyorum. Yanlış yere bakmışım arkadaşlar. Şu kısmı hesap etmem gerekiyordu. Şurayı hesap edeceğim. Özür dilerim. Hemen hesap makinesini alıyorum. Böyle ekranda görünebilecek şekilde ayarlamak istiyorum şu şekilde. Evet, I1 neye eşit olacaktır burada? 150 bölü eksi 0.96 artı 2.28 J'ye eşit olacak. Hesap makinesinde yazalım. 150 bölü parantez açtım. Eksi 96 artı 2.28 i parantezi kapattım. Bu şekilde eşittire basıyorum. Eksi 23.52 Eksi 23.52 eksi 55.88 J olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da arkadaşlar hemen faz açısı olarak göstermek istersek işlemimiz şu. Shift'e bastım. Burada kompleks yazıyor. Komplekse basıyorum. Kompleksten de arkadaşlar şunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi 3. 3'e basıyorum. Eşittir diyorum. Burada ne olacak? 60.63 eksi 112 derece amper olarak sonucumuzu bulmuş oluyoruz. Teşekkür ediyorum.